Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımdan aldığım hassasiyeti size göstereceğim arkadaşlar. Daha fazla bir videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Arkadaşlar, ben bunun hangi hassasiyeti daha çok sevdiyseniz onu yazın yorumlara. Örnek yoksa bu mu? Yazın arkadaşlar yorumlara. Birazdan geçeceğiz. Ben şunun kasklarını parçalıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi M4 full eklentimizi aldık. İlk önce M4 lazerde. Bak arkadaşlar, M4 lazer şuraya. Böyle gidiyor arkadaşlar M4 lazer. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, bir videomuzda 30 like istiyorum. Arkadaşlar, 20 aboneye çok az kaldı. Arkadaşlar 2. Arkadaşlar 3x'imize geçtik. Çok güzel. Arkadaşlar, siz de bunlarla adamlarınızı hile gibi etkileyebilirsiniz. Ben bugün bir tane adama adam böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi M4 şeyi değiştireceğim. MG. Arkadaşlar, MG6 çok güzel yani. Bak şurada adam var diyelim.
Marked a location.
Siz şu Toki'nin kapısındasınız bak.
Marked a location.
He. 6'ya çek, 6 da böyle. Hiç sekmiyor bildiğin yani. Arkadaşlar, bunu bana arkadaşım söyledi. Diyelim şimdi bir şey göstereceğim size. Diyelim buradasınız ya. Diyelim aşağıda adam var. Bak, bak vuruyorsunuz. Bak dur lan, spreymiş. Vuruyorsunuz, şey kafasına doğru çıkıyor. Uzakta bir tane adam göster bana. Mesela adam varsa böyle. Ha bak bura mesela. Evet, spreyler nasıl ama? Bir tane daha paylaşmıştım arkadaşlar video. Onu da izleyebilirsiniz kanalımda. O da kendi hassasiyetinde. Şimdi arkadaşımın hassasiyetine geçtim yani. Öleceğim artık. Arkadaşlar bitti. Arkadaşlar ben M7 6x'e bayılırım yani. M7 4x 6x benim favorim yani. Arkadaşlar, M7 lazerimiz bu. M7 Holo geldi.
Şöyle arkadaşlar bak çıkıyor ya. Bu saatte sonra vurmaya başlıyor yani, o yüzden. Ayağını sıkın. M7 2x. Arkadaşlar ben 2x'e Groza'da seviyorum. Yeni gelen silah seviyorum. AK'de seviyorum. M4'ü seviyorum. AUG'da seviyorum. Bu kadar. Arkadaşlar şimdi 3x'imize geçelim. Böyle. 4x'im en sevdiğim. Arkadaşlar burası kaç metre?
Watch out!
307 burası değil mi? Burası
Marked a location.
281. Burası 292.
Marked a location.
En uzak kısım bak şurası mesela.
Marked a location.
What? Arkadaşlar siz de yani benim gibi oynamak istiyorsanız kanala like atıp abone olun. Bu yüzden oynarsanız yani. Arkadaşlar hem de yeni gelen silah. Yani MG bırakalım. Arkadaşlar şaka yaptım. İsterseniz alın yani. Ama lütfen alın arkadaşlar. Lütfen. Evet lazer. Bu. Ne var lan ağzında benim? Arkadaşlar lazer yeni gelen silah, ben size kompansatörü tercih etmem. Yeni gelen silah otomatik susturucuyla tercih ederim size. Bakın şimdi. Susturucuyla bakın. Susturucu bu. Kompansatörle işte bu. Benim tavsiyem susturucuyla yani. O kadar diyeyim arkadaşlar yani. Benim tavsiyem size susturucuyla. Bakın baksana arkadaşlar. Göstereyim hemen lazeri gene. Holo. Arkadaşlar ben buradan video için sadece lazer. Yani bu da şimdi şeyin 3x 4x Victor Reisler. Bu videoyu izliyorsanız size DP'yi de göstereceğim bak.
I got supplies.
DP'miz de burada. Hemen 6x'imiz. Bu da 6x'imiz. 6-3 6-3 6-3. Arkadaşlar benim 6x'i 3'e çekince var ya çekmiyor yani. Evet arkadaşlar MG'ye geçtik hemen. DP sonra bir tane daha silahımız var. Ne var? AK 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 ile. Yapalım. Böyle gidiyorum arkadaşlar. Evet, çok çok ya. Çok yavaş ya. Arkadaşlar MG 2x'imize geçtik. Arkadaşlar sesim güzel geliyor mu? MG 2 Arkadaşlar bu da böyle gidiyor. Harbiden bir rahatlatıcı video yapayım ya. Normalden daha az çekiyor ha. Bak atayım şuraya bir sprey. 3x. Evet arkadaşlar. Çok hızlı, çok yavaş, çok yavaş. Arkadaşlar çok güzel bir tane pusu yeri göstereyim sonunda. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. İnşallah. Şimdi DBS, ay DBS DP. Sonra göstereceğim arkadaşlar size. Bir de sonunda bir de AK Groza'yı da göstereceğim. Bak ya. Arkadaşlar kış gelecek galiba. Çok fena kar yapmış şu an. Kar ne lan? Şey yani yağmur. Arkadaşlar konsantrasiyonu çok tavsiye ederim size.
DP. DP lazer, DP ile holo. DP holo arkadaşlar. DP2X. DP 2X gördüğünüz gibi. DP3X. DP3X bu arkadaşlar. DP4X. Böyle arkadaşlar. 6x'imize geçtik hemen. Arkadaşlar ben böyle DP'ye bayılırım ya. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bu holomuza geçtik. AK olan. AK 2 ben çok seviyorum ya. Gelirse çok iyi olur. 4x. AK 6x. Arkadaşlar şimdi yerimizi göstereyim hemen size. Yani elimizde benim söylediğim silahlar varsa ben acımam yani. Arkadaşlar şimdi ben bayılıyorum değil mi? M4. Yani benim elimde M4 AMR varsa benden kurtulma şansı %0. Demeyelim %1. %1 ya. Bu bir de bu.
Arkadaşlar şimdi burada şimdi çatıdasınız diye. Böyle. Tabii Tokyo'da aşağıda adam yoksa buradan gelin buraya, bak şöyle yapın bak. Şuradaki yer var ya bak şurası.
Marked a location.
Şuraya zıplayın şöyle. Burası bak çatıda bir yer işte. Arkadaşlar hemen çıkıyorum bakayım. Adam böyle trolleyebilirsiniz arkadaşlar yani. Bak buraya geldiniz ya bak. Adamlar sizi görme şansı yok. Aşağıda tabii adam yoksa. Bir yerde yoksa, adam yoksa.
Marked a location.
Böyle yapabilme şansınız var yani adamlara. Arkadaşlar bir de size beraber şey edelim tekrardan. Karşıdan adamlar kaç vuruş olur diyelim. M4 benim için bir AVM. Burada iki vuruş. Dur bakayım kaç. Bir headshot atarsanız, bir de body atarsanız ölür zaten. Burada iki tane headshot atarsanız ölür. Burada 1, 2, 3. 3 headshot, 3 headshot ölür. Dur arkadaşlar. Burada 4 atış. AMR ise tek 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 tek. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar ben iki tane daha attım yani bir tane daha atmıştım kanala. Hemen bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir tane daha atmıştım video. Ama bu da hassasiyet videosu. Sonunda hassasiyetimi göstereceğim size arkadaşlar. Bu hassasiyetimi daha çok sevdiniz yoksa o hassasiyetimi mi daha çok sevdiniz? Yorumları yazın. Arkadaşlar hemen ben size göstereyim hassasiyetimi. Çabuk olmam lazım. Hassasiyet böyle. Arkadaşımdan aldım. İsmi Berat. Arkadaşlar aldıysanız jiroskopsuz bu arada. Lens. Burayı aldınız mı? Evet. Burayı da almışsınızdır herhalde. Birazcık daha bekleyeyim. Tamam. Şimdi en aşağı üçüncü şahıs karış. Bunu da almışsınız. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı. Görüşürüz. Bay bay.